Sayın Genel Başkanım ve Genel Merkez Yöneticilerim, Sayın TÜRMOB Genel Sekreteri, Sayın Mali Müşavirler Odamızın çok değerli başkanı ve yöneticileri, çok değerli şube başkanlarım ve yöneticileri, yine Mali Müşavirler Odamızın çok değerli ilçe temsilcileri ve çok değerli meslektaşlarım, Mali Müşavirler Derneği Maltepe Şubemizin 11. Genel Kurulu'na hoş geldiniz diyorum. Bugün şubemizin 11. olan genel kurulunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu şu demek, Maltepe Şubesi 22 yıl önce kurulmuş olan bir şube, bir derneğimiz. Yani ilçemiz 1992 yılında Kartal'dan ayrılarak ilçe olmuş ve o günlerde şubemizin kuruluş çalışmalarına başlanılmış ve derneğimiz Maltepe'de kurulmuştur arkadaşlar. Yeri gelmişken <clears throat> burada derneğimizin Maltepe'de hem kuruluş çalışmalarına hem de o günlerde kurucu başkanlık görevini üstlenen kurucu başkanımız şubemizin Halim Özdemir'in, yine birkaç gün önce kaybettiğimiz TÜRMOB yöneticisi Ali Rıza arkadaşımızı ve diğer arkadaşlarımızı saygıyla anıyorum ve Allah'tan rahmet diliyorum hepsine. <clears throat> Değerli arkadaşlarım, tabiri caizse tam da bu dönemde Sırat Köprüsü'nden geçmektedir ülkemiz. Ekonominin dibe vurduğu, savaşın hız kazandığı, çocuklarımızın bir bir yok olduğu, insanlarımızın öldüğü, her gün şehit haberlerinin geldiği, güvenlik kuvvetlerinin cepheye sürüldüğü ve terörün ve mafyanın ülkemizde kol gezdiği, adaletin ve yargının ortadan kalktığı, eğitim ve sağlığın liberal ekonomik sistemde daha çok yaygınlaştırılarak paralı hale getirilmesi ve içinin boşaltılması, kısacası yargı, yasama ve yürütmenin ortadan kaldırılarak anayasanın rafa kaldırıldığı, halkın ikiye bölünmesi ve ötekileştirmelerin hepimizde büyük bir gerginlik yaratması, işte bu ve benzeri olumsuzluklar had safhaya çıkmışken ülkemizde bir iç savaştan söz edilmesi ve seçimlerin erteleneceğinin söylentileri hepimizi endişelendirmektedir.
Bu anlamda mesleğimizin sorunları ve angaryalar gün geçtikçe artarak belimizi bükmektedir. Mesleğimizin sorunları ülkemizin sorunlarından ayrı tutulamaz. Bir an önce ülkemizde kardeş kavgasına son verip barışın sağlanması gerekmektedir. Terörün her türlüsünü de şiddetle reddediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, siyasi iradeye sorunlarımızın çözümü konusunda meslek kamuoyumuzun baskılarını artırması gerekiyor. Mesleki sorunlarımızın ve angaryaların çözümü mücadele etmekten geçmektedir. Meslektaşlarımızın büyük çoğunluğu yeterli mücadelenin edilmediği ve ilgilenilmediği görüşündedir. Siyaset çok farklı bir uğraştır. Sorunlarımızın çözümü iki aşamada ve aynı anda gerçekleştirilmelidir. 1. Bürokrasi ile sorunların çözümü mücadelesi verilirken artık net tavır alınmalıdır ve net tavır konmalıdır. Değişik eylemler ile tavrımız anlatılmalıdır. 2. Bürokrasi ile mücadele edilirken meclisten siyasi destek sağlanmalıdır. Bu desteğin yolu da mesleki örgütlerimiz olan TÜRMOB, odalarımız ve derneklerimizde görev alan üst düzeydeki yöneticilerimiz artık siyasallaşmalıdır. Siyasallaşmalıdır arkadaşlar. Politik olarak siyasi düşüncelere göre parlamentoya girme mücadelesi vererek mecliste görev almalılar ki lobilerimizi oluşturabilelim. Sorunlarımızın çözülmesi siyasi irade olmadan mümkün görünmüyor. Çünkü bürokrasi korkak davranmaktadır. İşte siyasi mücadele ile sağlanacak destek ile mesleğimizin önü açılacaktır. Bu anlamda bugüne kadar yöneticilik yapmış örgüt emekçilerimizin meclise girmeleri konusunda ciddi destek olmalıyız. Bu yöneticilerimiz artık odalara ve birliğimize değil, bizi yani yönetmek ve yönetmek değil, mecliste görev alıp ülkeyi yönetmeye ve mesleki sorunlarımızı çözmeye talip olmalılar. <coughs> Saygıdeğer arkadaşlarım, 89 yılında çıkarılan meslek yasamız 2008 yılında tekrar değişikliğe uğradı. Fakat bu değişiklik ile yasamızdaki antidemokratik maddeler ve vesayet kaldırılmadı. Nedir bu diye sorarsanız, TÜRMOB'da bir örnek, TÜRMOB'da 5'e 4 olayı. Azınlığın çoğunluğu yönetmesidir. Peki bunlar kim arkadaşlar? Bunlar içimizdeki YMM arkadaşlarımız. Arkadaşlar, dünyada YMM'lik diye bir mesleğin olmadığını hepimiz biliyoruz.
Bizde de bu yememelik olayı olmamalıdır. Yememeliğin kaldırılması için mücadele etmemiz gerekiyor. En büyük angarya da bize yememelerden gelmektedir. Kaldırılmaz diye söylenen inceleme grupları bir gecede nasıl kaldırıldıysa yememelik de bir an önce kaldırılmalıdır. Bu yönde de mücadelemizi mutlaka sürdürmemiz gerekiyor. Bürokratlar kendilerine pasta yaratma işinden vazgeçmelidir. YMM'lere verilen tüm yetkiler tarafımızdan cebren kullanılmalıdır arkadaşlar. İlk önce de önümüzdeki TÜRMOB seçimlerinde TÜRMOB Genel Başkanı'nın SMM'lerden seçilmesini talep etmeliyiz. Nedeni şudur. Fiilen uygulamalar bazen arkasından yasal düzenlemeleri getirir. Bu ülkede Cumhurbaşkanı anayasa fiilen rafa kaldırıldı diyor ise biz de adaleti sağlamak için fiili durum yaratmalıyız. YMM'ler TÜRMOB'dan ayrılarak ayrı bir birlik kuracakmış. Kurarlarsa kursunlar arkadaşlar. Çok da önemli değil. Artık 26 yıl oldu. Yani meslek delikanlı oldu. Emekleme döneminden geçti. Olgunluğa adım attı. Bu anlamda yasal düzenleme yapılmıyor ise fiili durumu yaratmak gerekmektedir. Biz seçelim, onlar görevden alsın. Tekrar seçelim, yine görevden alsınlar. Nihayetinde yargı yolu açık. Yargılasınlar, sonuçta başa çıkamayacaklar. Yeter ki biz korkmadan bu mücadeleyi göze alabilelim. İşte o zaman bu mesleğin önü açılacak ve mücadelede görev alanlar da tarihe geçecektir. İşte vizyon diyoruz, misyon diyoruz. Bu mücadelede görev alacak bu meslek örgütünde çok sayıda insanın var olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Sevgili dostlarım, söylenecek çok şey var. Ancak zamanımız kısıtlı olduğundan çok daha önemli gördüğüm birkaç noktaya değindim. Ofislerimizden çıkamaz olduk. Cenazeye, düğüne, eş dost ziyaretine ailece bir arada olma gibi değerlerimize hasret kaldık. Mevzuat mı takip edeceğiz, iş mi yapacağız, müşteriden tahsilat peşine mi gideceğiz? Şaşırdık kaldık. Mesleğimiz artık kalifiye elemanla yapılması gerekiyor. Bu da maliyetlerimizi artırmaktadır. Yetersiz elemanla çalışan veya tek çalışan arkadaşlarımızın sağlığını ben hiç iyi görmüyorum. Bu yoğunluğun sonucu yarın hepimiz Allah korusun rahatsızlanmamız kaçınılmaz olur. Sorunlarımızın çözümü bellidir. Az defter, iyi ücret, kaliteli ve iyi hizmet olmalıdır. Veyahut ortaklaşmayı ve paylaşmayı öğrenerek 26 yıldır oluşturmuş olduğumuz değerlerimize sahip çıkıp haksız rekabetin ortadan kaldırılması bize bağlıdır.
O nedenle mücadelemiz çok cepheli olmalıdır. Çünkü hepsi birbirine bağlıdır. Aksi halde mesleğimizdeki çözüm tarihini belirleyemeyeceğimiz ve göremeyeceğimiz baharlara kalabilecektir. Bugüne kadar mesleğimiz ile ilgili yapılan çalışmalarla ilgili emeği geçen yönetici ve meslek örgütündeki arkadaşlarımıza şükran borçluyuz. Fakat gelinen noktada sıkıntılar devam ediyorsa bu yapılanları da gölgelemektedir. Bu nedenle bundan sonra mesleğimizi yönetecek arkadaşlarımız mücadele yöntemlerini kesinlikle değiştirmelilerdir. Uzlaşma ve ılımlılık kapılarını kapatmadan sonuç alıcı mücadele yöntemlerini çoğaltmamız gerekmektedir. Aksi halde meslekte çok kısa süre içinde ileri değil geri gidişler başlayacaktır. Odalarımız ve TÜRMOB hem uluslararası hem de ulusal bazda meslek mensuplarının sorunları ile uğraşacak ve çözüme kavuşturacaktır. Sorunun büyüklüğü küçüklüğü olmaz. Meslektaş bizim meslektaşımızdır. Onun sorunu bizim sorunumuz olmalıdır. Değerli arkadaşlarım, sözlerime son verirken siz değerli katılımcılara bugüne kadar mutfakta çalışmış olan ve halen çalışmakta olan arkadaşlarıma, bizleri onurlandıran siz kıymetli misafirlerimize ve Maltepe Şubesi'nin çok değerli meslektaşlarıma, bugün görev değişikliği olacak, yeni görev alacak, yönetime seçilecek arkadaşlarıma bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.
Sayın Başkan'a bizler de teşekkür ediyoruz.